Ben Samet Dağ, Paldır Küldür Sanat Evi'nin, tiyatronun yazar ve yönetmeniyim. Aynı zamanda oyuncusuyum. Tiyatroyu arkadaşlarımla beraber kurduk. yedi sekiz yıldır tiyatro alanında eserler vermekteyiz. İsmi Keçileri Kaçırıyorum, komedi oyunu. Yaklaşık bir senedir bu oyuna çalışıyoruz. Oyunumuz Kütahya Belediyesi tarafından birincilik ödülüne layık görüldü. Senaryo yarışmasında. Oyunumuz akıl hastanesinde geçiyor. Akıl hastanesine gelen bir akıl hastasının sevdiği kızı kaçırmak için düğüne gidiyoruz. Kız gelin, düğünden gelin kaçırmaya gidiyoruz. Kısaca konu bu kadar diyebilirim. Ekibimde sahne amirimiz Raşit Kaptan, İsmail Fazıl Atabay, arkadaşları var. Mehmet Ali Duman, Mürüvvet Altıntaş, Erdem Öztoprak, Leman Kayman, Uğur Acar hocamız. Ekibimiz daha kalabalık ama bugünlük bu kadar. Tabii ki zorlandığımız yerler oluyor ama sağ olsun arkadaşlarımız çok yetenekli olduğu için üstesinden gelmek çok kolay oluyor. Ve eğlenceli de oluyor aslında zor olması. Ee, alıştık, biz keyif alarak çalışıyoruz. Dikkat Canavar var. Ee, Entrikalı Dolap komedyası vardı. Bu da inşallah üçüncü oyunumuz olacak. Oyunlarımız genelde komedi tarzı oluyor ama e, bunda biraz da dram var finalinde. Oyun yirmi iki Şubat Cumartesi günü Tavşanlı Kültür Sarayı'nda olacak. Saat sekizde akşam. Oyunumuzu Kütahya'da da oynayacağız. Aslında İstanbul'da da oynama fikrimiz var ama onun için çalışmalarımız devam ediyor. Ee, umarım daha çok oynarız. Bir sponsorumuz olmadığı için kısıtlı bütçemizle fazla oyun oynayamıyoruz. Bütçemiz biraz fazla olsaydı daha çok oyun oynayabilirdik. Bu arada bize üç aydır kapılarını açan Tutku Özel Eğitim'e çok teşekkür ediyoruz.
İsmail Fazıl Atabay. Ee, Samet kardeşimin yazdığı oyunda iki tane karakteri canlandırıyorum. Biri Hademe, Akıl Hastanesi Hademesi Berkecan. Diğeri de kafe sahibi Ayhan rolünde oynuyorum. Güzel aile ortamında geçiyor ve umarım izleyenler de bizimle birlikte eğleneceklerdir. E, bu arada bu prova ortamını yaratan, bizi oluşturan e, Tutku Özel Eğitim Merkezi'ne de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben Mehmet Raşit Kaptan. E, oyunun aynı zamanda sahne amiriyim e, ve fedai rolü var. E, biraz hayatta başarısızlıklarla kendini sınamış. Bu başarısızlıkların sonucunda kendini kötü yerlerde bulmuş bir karakteri oynuyorum. Eğlenceli, güldürüyor, samimi ama iç dünyasına baktığımızda da başarısızlıklarla dolu bir insan. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Umarım siz de alkışlarınızla bize destek olursunuz. Siz de oyunumuza gelerek e, bize katkıda bulunursanız çok müteşekkir oluruz.
Merhabalar, ben Erdem Öztoprak, e, Türkçe öğretmeniyim.
Samet kardeşimizin e, bana e, sunmuş olduğu bu rolü kabul ederek e, tiyatro oyununda görev alıyorum. Amacım öğrencilerime güzel örnek olabilmek ve e, sahnenin tozunu tekrar uzun zaman sonra, geçmiş zamanda da e, bu tiyatro oyunlarında yer almıştım. Tekrar bu tadı tadabilmek maksadıyla bu oyunda yer alacağım. Tüm e, misafirlerimize şimdiden hoş geldiniz demek istiyorum. Onları bekliyoruz. Rolüm e, bir doktoru canlandırıyorum. E, akıl hastanesinde bir doktor rolündeyim. Umarım başarıyla tamamlarım rolümü.
Merhaba, Mehmet Ali Duman ben. Ee, yirmi iki Şubat'ta e, Kültür Sarayı'nda Keçileri Kaçırıyorum oyununun ilk e, oyununu oynayacağız. Burada e, önemli olan tabii seyirciden alacağımız reaksiyon. Çünkü ilk oyunumuz olduğu için bu bizim e, için çok önemli. Çünkü e, çok enerji sarf ediyoruz bu oyun için, çok çalışıyoruz. E, o yüzden herkesi bekliyoruz.
Tabii ki oyunumuzda aksilikler olmuyor değil. Ee, bir başrolümüz vardı. Ee, bizim daimi oyuncumuz. Onun işleri çıktığı için e, Uğur hocamız son anda bize katıldı. Sağ olsun kendisi de bu rolün üstünden iyi geldi ki zor bir roldü. Yaklaşık iki üç haftadır çalışıyor ama yarın sahneye çık desek çıkarız.
Ben Uğur Acar, e, Keçileri Kaçırıyorum oyununa sonradan dahil oldum. Aşk yüzünden derbeder olmuş bir karakteri canlandıracağım. E, İnşallah üstesinden gelebilmeye gayret ediyoruz. Sağ olsun çok yardımcı oluyorlar tecrübeleriyle. İlk tiyatro tecrübemiz olacak. E, İnşallah güzel bir oyun sergilemeye çalışıyoruz. Hepinizi aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız.
Asıl soru, neden seviyorsun? Bir insan neden sevilir?
Aşk tabii senet değil midir? Ha? Ben seni şu kadar seviyorum, sen de beni bu kadar seveceksin.
Korkarsınız ama asıl korkmanız gerekenin o körelmiş vicdanlarınız olduğunu bilmezsiniz. Zaten bilmiş olsanız orada değil, burada olurdunuz.
Uzun eşek oynasak mı ya?
Eşeği nereden bulacağız ya?